60 yaşında hissettiğiniz arzuların bir şekilde yanlış veya yersiz olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Bu soruyu tahmin ettiğinizden daha sık duyuyorum. Erkekler bana, "Doktor bey, bu yaşta mastürbasyon yapmak hala uygun mu?" diye soruyorlar. Üroloji servisinde 20 yıl geçirdikten sonra fark ettim ki bu sadece tıbbi bir soru değil. Yılların getirdiği utanç ve sessizliğe sarılmış derin, kişisel bir mücadele. Çocukluktan itibaren çoğumuza mastürbasyonun kirli olduğu, özellikle yaşlandıkça saklanması gereken bir şey olduğu öğretildi ve toplum genellikle belirli bir yaşa ulaştığınızda yakınlık ve hazzın sessizce ortadan kaybolması gerektiğini fısıldar. Peki ya bu fikir tamamen yanlışsa? Neredeyse her 100 kişiden 96'sı, sizin yaşınızdaki erkekler de dahil olmak üzere, hayatlarının bir noktasında mastürbasyon yapmıştır. 7000 erkek ve kadını kapsayan geniş, anonim bir anket, sadece %3,62'sinin bunu hiç denemediğini gösterdi. Daha da şaşırtıcı olanı, 60 yaş üzeri erkeklerin üçte birinden fazlası bu uygulamayı düzenli olarak sürdürüyor. Hastalarıma sıklıkla cinsel arzunun açlık kadar doğal olduğunu, DNA'mızın derinliklerine işlenmiş olduğunu ve sadece yaşlandığımız için kaybolmadığını söylerim. Ancak bu gerçeğe rağmen kadınların neredeyse %60'ı ve erkeklerin %46'sı mastürbasyonu hala utanç verici veya medeniyetsiz bir şey olarak görmektedir. Bu sessiz yargı birçok kişiyi suçluluk ve kendini kınama içinde hapseden görünmez zincirler gibi hareket eder. Tedavi ettiğim yaşlı bir adamı ele alalım. Emekli ve yalnız yaşayan Ahmet Bey gizlice mastürbasyon yapar ama hemen ardından kendini suçlamalar içinde boğulurdu. Sık idrara çıkma ve kalıcı ağrı yaşamaya başlayana kadar nihayet yardım aramadı. Bulduğumuz şey, doğal dürtülerini bastırmak için harcadığı yılların bir sonucu olarak şiddetli derecede tıkanmış bir prostattı. Geri durmanın bir güç işareti olduğuna inanmıştı. Bunun hastalığa yol açabileceğini asla hayal etmemişti. Acı bir gülümsemeyle itiraf etti. 20 yıl sonra mastürbasyonun gerçek değerini öğrendim, hormonal dengeden kalbimi korumaya kadar. Mastürbasyonun oynadığı en önemli rollerden biri, prostatın temizleyici etkisi olarak adlandırdığım şeydir. Prostat her gün yaklaşık 2 mililitre sıvı üretir. Bu sıvı düzenli olarak salınmazsa birikip durgunlaşabilir, bu da sorunlar için mükemmel bir üreme alanı oluşturur. 30 bin erkeği takip eden önemli bir Harvard çalışması, ayda 21 veya daha fazla kez boşalan erkeklerin prostat kanseri geliştirme riskinin %34 daha düşük olduğunu ortaya koydu. Eşini kaybettikten sonra boşalmayı bırakan 68 yaşındaki Davut Bey'i hatırlıyorum.
6 ay sonra rahatsızlık ve kasık ağrısıyla bana geldi. Tekrar düzenli olarak mastürbasyon yapmaya başladığında gece tuvalet ziyaretleri sadece 1 veya 2'ye düştü ve bir ultrason prostat tıkanıklığının büyük ölçüde düzeldiğini gösterdi. Bu güçlü bir hatırlatıcıdır. Bazen sessizce geri tuttuğumuz şey, vücudumuzun çaresizce ihtiyaç duyduğu şeydir. Birçok kişinin erkeklik canlılığının kıvılcımı olarak adlandırdığı testosteron hakkında konuşalım. Yaygın inanışın aksine, yaşla birlikte sadece düzenli olarak azalmaz. 73 yaşında emekli bir itfaiyeci olan Fatih Bey'i ele alalım. Bana ilk geldiğinde kamburu çıkmış, yorgundu ve klinik olarak düşük testosteron seviyelerine sahipti. Ama sonra bir şeyler değişti. Her gün 10 dakika bilinçli mastürbasyona başladı, dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan tamamen vücuduna odaklandı. 3 ay sonra testosteron seviyesi %27 arttı. Kasları daha güçlü hissetti, uykusu derinleşti ve bunu vücudundaki ateşi yeniden tutuşturmak olarak tanımladı. Kendinizle yeniden bağlantı kurmanın yapabildikleri inanılmaz. Şimdi, çoğu insanın fark etmediği bir şey var. Ereksiyonlar kan damarlarınız için gizli bir sağlık kontrolü gibidir. Ereksiyon elde etmek, kardiyovasküler sağlık için hayati bir molekül olan nitrik oksidi salgılayan endotel hücrelere bağlıdır. 69 yaşındaki Harun Bey, 5 yıldır ereksiyon olmuyordu. Testler, şah damarı plağı riskinin kendi yaşındaki diğerlerine göre %40 daha yüksek olduğunu ortaya koydu. Erektil fonksiyon, bu anlamda damar sisteminiz için bir basınç testi gibi işlev görür. Çok uzun süre ihmal edildiğinde atar damarlar daha hızlı sertleşir. Harun Bey'e düzenli mastürbasyonun kan damarlarını esnek tutmaya yardımcı olduğunu ve kalp hastalığı riskini azalttığını açıkladım. Bazen haz ve korunma el ele gider. Birçok erkeği engelleyen bazı efsaneleri aydınlatalım. Birincisi, mastürbasyon erken boşalmaya neden olmaz. Aslında kontrolü eğitmenin en iyi yollarından biridir. Durdur başlat yöntemini kullanarak zirveye ulaşmadan hemen önce uyarımı duraklatmakla hastalarımın yaklaşık %85'i boşalmadan önceki sürelerini 3 dakikanın üzerine çıkardı. Ancak bir uyarı, çok sert sıkmak gibi agresif veya kaba mastürbasyon, sinirlere zarar verebilir ve hassasiyeti köreltebilir. İkincisi, birçok kişi pornografi izlemenin daha uyarıcı olduğuna inanır, ancak burada bir sorun var. 62 yaşındaki yaşlı Hasan Bey, mobil pornoya bağımlıydı ancak partneriyle ereksiyon olmakta zorlanıyordu.
Beyni aşırı uyarılmaya alışmıştı. Bu da pornografi kaynaklı erektil disfonksiyona yol açıyordu. Beyin görüntüleme, pornoya bağımlı erkeklerin gerçek yakınlığa karşı %40 daha zayıf bir tepki verdiğini göstermektedir. Bu, çok fazla şeker yiyip aniden meyvenin tatsız geldiğini fark etmek gibidir. Üçüncüsü, bazıları yaşlılıkta mastürbasyonun uygunsuz olduğunu söyler. Bir Japon araştırması, 70 yaş üzeri erkeklerin %28'inin hala düzenli olarak mastürbasyon yaptığını ve yapmayan akranlarına göre ortalama 5 yıl daha uzun yaşadığını ortaya koydu. Seksolog Masters, bir zamanlar mastürbasyonu, özellikle yaşlılar için en güvenli cinsel ifade biçimi olarak adlandırmıştı. 80 yaşında bir hastam var, Profesör Doktor Ali Bey, haftada 2 kez mastürbasyon yapıyor ve 60 yaşındaki oğlundan daha iyi bir sağlığa sahip olmakla övünüyor. Dördüncüsü, bir partneriniz varsa mastürbasyonun gereksiz veya yanlış olduğu yanılgısı vardır. Bu kesinlikle yanlış. Bir eşle duygusal bağ ve kendini keşfetme farklı ihtiyaçları karşılar. 58 yaşındaki Bayan Zeynep, kocasının mastürbasyon yaptığını öğrendiğinde üzülmüştü. Ama ben, bazı insanlar yalnız sessiz bir kahveden hoşlanırken, diğerleri arkadaşlarıyla yemek yemeyi tercih eder, her ikisi de değerlidir, diye açıkladıktan sonra anladı. Daha sonra ortak bir cinsel sağlık planı oluşturdular ve ilişkileri her zamankinden daha güçlü hale geldi. Son olarak, birçok kişi mastürbasyon sonrası sırt ağrısının böbrek hasarı sinyali verdiğine inanır. Bu, en yaygın yanlış anlamalardan biridir. Gerçek aşırı mastürbasyon genital ağrıya, idrar yaparken yanmaya veya yorgunluğa neden olur. Basit sırt ağrısı genellikle kötü duruş veya bel sakatlığından kaynaklanır. Özellikle de garip bir şekilde oturuyorsanız. Bir hasta bu efsane yüzünden 6 ay boyunca arzularını bastırdı ve psikolojik yardım alana kadar anksiyete kaynaklı erektil disfonksiyon geliştirdi. Bu efsaneler sadece yanlış bilgilendirmekle kalmaz, erkekleri sessizlik ve korku içinde hapseder. Ancak gerçeği anlamak sizi özgürleştirebilir. İşte 60 yaş sonrası mastürbasyon için basit, altın bir kural. Vücudunuzun benzersiz ritmine uyacak şekilde tasarlanmış bir 3-5 prensibi. 60 ila 65 yaş arasındaysanız haftada bir veya iki kez hedefleyin. 65 ila 70 yaş arasında 2 haftada bir veya iki kez en iyi sonucu verir.
70'in üzerinde mi? Ayda bir veya iki kez yeterlidir. Önemli olan vücudunuzu yakından dinlemektir. Yorgun uyanıyorsanız veya konsantre olmakta zorlanıyorsanız, yavaşlama zamanı gelmiş olabilir. Doğru ortamı yaratmak düşündüğünüzden daha önemlidir. Evinizin sessiz bir köşesini huzurlu bir sığınağa dönüştürdüğünüzü hayal edin. Hafif müzik, hoş kokular, kendinizi güvende ve rahat hissedeceğiniz bir alan. Hastalarımdan biri, yaşlı Veli Bey, çalışma odasında tam da bunu yaptı. Daha sonra mastürbasyon artık saklanacak bir şey değildi. Bir meditasyon biçimi gibi yeniden bağlantı kurma anı haline geldi. Araştırmalar da bunu destekliyor. Bilinçli mastürbasyon daha uzun süreli dopamin salınımına yol açar ve kaygıyı %60'dan fazla azaltır. Teknik söz konusu olduğunda odağı değiştirme zamanı. Boşalmaya doğru acele etmek yerine yavaşlayın ve hislerin tadını çıkarın. Eski sinirsel kalıpları kırmak için baskın olmayan elinizle kendinizi uyarmayı deneyin. Bunu pelvik taban egzersizleriyle birleştirin. Kontrolü artırmak için her seansta anüsünüzü 20 kez kasın. Yaşlı İhsan Bey bunu 3 ay boyunca uyguladı ve artık hızı kovalamadığını, bunun yerine vücuduyla derin, yeni bir bağlantı keşfettiğini fark etti. Ancak dikkatli olun, bazı sınırlar asla aşılmamalıdır. Asla yabancı cisimler kullanmayın. Bir hasta havlu sokarak üretrasını yaralamıştı. İçki içtikten sonra mastürbasyon yapmaktan kaçının. Alkol cinsel işlevi köreltir ve uzun vadeli sorunlara yol açabilir. Pornografiden, özellikle de ekranlarda, aynı anda birden fazla şey yapmaktan uzak durun, bu beyin duyarsızlaşmasını kötüleştirebilir. Bir şeylerin ters gittiğine dair uyarı işaretlerine dikkat edin. Sık veya ağrılı idrara çıkma prostat tıkanıklığına işaret edebilir. 3 aydan fazla süredir ereksiyon olmuyorsa tıbbi bir kontrol zamanı gelmiş demektir. Boşalma sırasında ağrı enfeksiyon anlamına gelebilir. Yırtılma veya kanama gibi genital yaralanmalar kırmızı bayraklardır. Mastürbasyon sonrası duygusal sıkıntı, suçluluk veya depresyon hisleri psikolojik destek gerektirir. Ve görsel uyarım olmadan ereksiyon olamıyorsanız, duyarsızlaşma eğitimi yardımcı olabilir. Bunlardan herhangi birini fark ederseniz, bir ürolog veya uzmana görünmekten çekinmeyin. Unutmayın, cinsel sağlık, kan basıncını veya kan şekerini yönetmek kadar önemlidir. Bununla ilgilenmekte kesinlikle hiçbir utanç yoktur. Size bir hikayeyle veda etmek istiyorum. 75 yaşında bir hasta bir keresinde elinde kalın bir defterle geldi. Gülümsedi ve dedi ki, "Bana söylediklerinizin hepsini yazdım. Mastürbasyon utanç verici değil, bu bir öz bakımdır."
Onun rahatlaması 30 yıl önce akıl hocamın söylediklerini bana hatırlattı. Doktorlar sadece bedeni değil, zihnin görünmez zincirlerini de iyileştirmelidir. Özünde, 60 yaş sonrası mastürbasyon, kendi vücudunuzla samimi bir sohbettir. Önyargılardan arınmış olarak, yaşlanmaya karşı gizli bir silaha dönüşür. Prostatı temizler, kan damarlarını esnek tutar, hormonları aktive eder ve yıllar boyunca sıcaklıkla canlı hissetmenizi sağlar. Siz veya tanıdığınız biri hala bu eski tabularla mücadele ediyorsa, bu mesajı paylaşmak sessizliği kırmanın ilk adımı olabilir. Sonuçta, sağlık yaş tanımaz ve vücudunuza saygı duymak hayatın en nazik hediyelerinden biridir.